Değerli dostlar, hayırlı sabahlar. Risale-i Nur'dan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin vecizelerinden okumaya devam ediyoruz. Bediüzzaman Hazretleri Hakikat Çekirdeklerinde buyuruyor ki, Sevad-ı Azam'a ittiba edilmeli. Ekseriyete ve Sevad-ı Azam'a dayandığı zaman Emevilik en nihayet Ehli Sünnet cemaatine girdi. Adetçe ekalliyete kalan salabetli Alevilik en nihayet az bir kısmı Rafiziliğe dayandı. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ileride büyük fitneler olacak, ihtilaflar çıkacak. Sahabeler soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, peki o zaman biz ne yapmamız lazım? Peygamberimiz buyuruyor ki cemaate, sevad-ı azama tabi olun. Benim yoluma ve sahabelerimin yoluna tabi olun. İşte sevad-ı azam e, nitelikli çoğunluk demek. Yani İslam alimlerinin çoğunluğu. Buna İslam alimleri ne demişler? Cumhuru ulema demişlerdir. Yoksa halkın çoğunluğu değil. Halkın çoğunluğu ulemanın ittifak etmiş olduğu, çoğunluğunun ittifak etmiş olduğu görüşe, inanca, itikada sahip çıkarsa istikametini bulmuş ve kendisini korumuş olur. İşte Ehl-i Sünnet vel Cemaat, İslam alimlerinin çoğunluğunun kabul etmiş olduğu Kur'an ve sünnet çizgisinde cumhur-u ulemanın ittifakla kabul etmiş olduğu inanç ve ibadet esaslarıdır. Ve onları e, inanan, onları kabul edip amel eden çoğunluğa ne deniyor? Ehli sünnet vel cemaat deniyor ki bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'i uygulaması, ibadetleri, ahlakı, sünnet-i seniyesi ve sahabenin de buna son derece titizlikle ittiba etmesidir ki Hulefai Raşidin dört halife asr-ı saadet döneminde ne yapmış? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ve sünnetini güzel bir şekilde uygulamışlar. İşte e, ekseriyet bu nitelikli çoğunluk. Emeviler evet devleti yönettiler ama e, insanların inançlarına ve itikatlarına karışmadılar. Onları baskıyla yanlış inançlara, yanlış itikatlara yönlendirmediler. Cumhur-u ulema da e, ne yaptı? İslam hakikatlerini ortaya koydu. Toplumda onlara uydu. E, Emeviler her ne kadar yönetim noktasında e, baskı ve zulüm yapmışlarsa da e, inanç noktasında, e, ibadet noktasında, e, fikir noktasında vicdanlara baskı yapmamışlar. Onun için e, toplumun çoğunluğuna uyduklarından dolayı Ehl-i Sünnet vel Cemaat'e iltihak etmişler. Ama onların haksızlık ve zulümlerine, mesela Kerbela hadisesi ve daha başka hadiseler yapmış oldukları zulümlerine, haksızlıklarına karşı çıkmak için bunu itikadi bir mesele haline getiren, bir inanç meselesi yapan ve bu noktada e, İslam inançlarına da çok derece bağlı olan fakat meseleyi sadece siyasi olarak ele alan Aleviler ve Şia'yı Uhra dediğimiz yani sonradaki, sonraki Şiiler, e, aklı başında olan yine Cumhur-u Ulema'ya tabi olup Ehl-i Sünnet iltihak ettiler ama az bir kısmı meseleyi inanç bağlamında ele aldıkları için, siyasi meseleyi haline getirdikleri için inancı ne yaptılar? E, Rafiziliğe dayandılar. Yani Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadından ayrılıp marjinal bir grup haline geldiler. Ee, Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor ki, itikat dairesi ayrıdır, amel dairesi ayrıdır. Siz ameli itikatla karıştırırsanız o zaman ortaya böyle bir sıkıntı çıkar. Onun için İslam alimleri demişlerdir ki, amel imandan bir cüz, bir parça değildir. Yani kişinin itikadı sağlamdır ama amelde noksanlığı vardır. İtikat noktasındaki bozukluk insanı dalalete götürürken, amel noktasında yani farzların ihmal edilmesi, haramların işlenmesi gibi meseleler Cenab-ı Hakk'a isyan ve günah olarak ifade edilir. Kişi itikadını bozmadığı sürece, sağlam bir inancı sahipse, e, tövbe ettiği zaman Cenab-ı Hak onun tövbesini kabul eder e, ve onun günahını affedebilir. Bunun için e, günah işleyen insanları itikadı bozulmuş olarak kabul edip İslam dairesinin dışarısına atmak doğru değildir. Hariciler ve Mutezile bunu yaptığı için itikat dairesiyle amel dairesini birbirine karıştırıp amel noktasında e, eksiği noksan olanları iman noktasında da eksik ve noksan olarak kabul edip e, İslam dışına attığı için onlar ne yapmışlar? E, firakı daleden olmuşlar. Halbuki işte bu noktada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tatbikatı, uygulamaları çok önemli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış? Günah işleyen insanları tövbeye davet etmiş. Tövbe ettikleri zaman onların e, değil mi itikat noktasında İslam'dan çıkmadıklarını bizatihi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, ifade etmiştir.
E, işte Ehl-i Sünnet vel Cemaat ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim'i anlamada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabelerin uygulamalarını esas aldıkları için ve cumhur-u ulemada bu noktada ittifak ettiği için Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadı e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş olduğu fırkayı naciye, yani kurtulanlar zümresine e, ifade etmiş oluyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.